Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Arma 3 videosu çekeceğiz. Hazar sıkma oğlum. Ya sakin. Sakin oğlum. Hazar'cım.
Vay mene.
Wasteland modundayız. Hazarcığımla birlikte. Yani troll olan iki insanla. Anlatım izlediyseniz. Terörist.
Mermi bitti.
10 tane mermi var değil mi onun içinde?
Evet.
Tebrik ediyorum. Şeye doğru basıyorum o zaman. Havalimanına.
Okey.
İfrit'i kadar. Oğlum part onanı ne?
Öldük.
İçinden geçebiliriz lan bunların. Ha tamam.
Tabii tabii.
Mükemmel grafik.
Hocam ne beklersin?
Nedir? İnşallah şeyden atmaz. Season Lost mu? Season Lost mu? Ondan atmaz.
O değil de şu an senden vantilatör sesi geliyor mu? Ben de sana.
Yok, gelmiyor.
İyi, iyi, iyi.
<laughs> Mikrofonu iyi, Snoopy kurtarır. Yanında para varsa şurada ATM var, oraya at ha.
8K var. Götür ATM'ye götür şu.
Ha, ya bırak ya. 8K ne?
O az mı lan?
30K'da başlıyor zaten kodumun sunucusunda. Düzgün Türkiye server olsa.
Ya, yanlama koy.
Niye ifrit bulmadık ki, ben onu anlamıyorum. Niye böyle saçma şeylere biniyorsun? Tek yiyeceksin şimdi sen orada.
Hayır ama bu güçlü çağrı.
<laughs> Ya Overwolf'tan çektiriyorum bir de, inşallah güzel çeker.
Videosunu ona çekti. Dönüyorum. Dönme 4 gün sürmesi iyi aslında. Ben haritaya bakayım sen git. Bak AA diye spot var yanımızda. Sildim. 1 diye spot var, sildim. Bütün spotları sildim şu an haritada.
Niye? <laughs> İşte. Görev var mı lan? Bana görev gidiyor. Hiç görev çıkmıyor zaten.
Bak kamyon konvoyu var.
Çok uzak.
Sahipte de çok uzak, boş ver.
Ay, çok uzak ya. Allah da ya bildiğiniz. Pardon, pardon.
Öldü.
96 can.
97. Niye? Ben tek yemem çünkü benim silahım var.
Bok yemezsin. Görürsün şimdi birazdan. Sıkma oğlum. Tamam tamam. Sakin.
Yemem.
Bunlar bize lazım. Of, kasıyor.
Sana zafer yok mu oğlum, ver bana, ben tararım burada.
Ya kes sesini Zafir benim. Tamam. Roleplay serverlarında olsa işte bir serverda bulduk o kadar.
Aa dur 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 buradan. Bak ifrit nasıl patlatılır. İfrit yok, devam et.
Hunter var orada.
Hani.
Adam var. Adam var, adam buradan görüyorum. Azar. Azar. Sık.
Onur.
<laughs> Sikeyim. Abi bu ne lan?
Sol kliğe bastım, öldü.
Allah belanı vermesin Hazar. Hazar ben doğuyorum, ben de doğ.
Abi sol kliğe bastım, öldük ya. Nasıl video? Aa, önümde ifrit var amına koyayım.
Nerede lan? Neresi oğlum sen? Benim önümde de yarak var benim. Hiç yok yok, bu ne ya?
İçinden MK20 TRG 20 çıktı. Dürbünü aldım gidiyorum.
Ben burada ölmüştüm bak, beni burada siktiler Hazar. Sen yok ki beni burada.
Buldum. Öfrit buldum, bir de yanında ölmüş adam. 30 kasını çalayım dur.
Benim lan o.
Sinan üstümdeki 120 kaymış 8K bankadakiymiş.
Allah ya. Yemin ederim geri zekalı ya.
Bunun parasını almışlar ya.
Ben kendi ölümü buldum, onu kundaklıyorum.
<laughs>
<laughs> Rahatsız etme beni.
Aha vermeyi buldum.
Ben MK200'ümü aldım gidiyorum canım. Getir la araç.
Biliyorum.
Giden bir araç ama. Araçta. Bir daha offroad. Deklan arkasına bineyim. Bezme de.
Ben de şunu şarjörünü takayım. Biraz güçlü de.
Bismillah, Allahu Ekber.
Hadi gidelim o zaman.
Ha gidelim Osman.
Bakayım nerelere gidebilirim.
Ha konvoya gitsene, kamyon konvoyuna git. Alırız böyle.
Bok alırız. Nereye alıyorsun? Gidelim tank alak.
Ne lan? Ana oğlum, oha ne yapmışlar lan, sağ üstte baksana mapın.
Evet.
A, şeyi spotlamayı basitleştirmişler.
Ha.
Yoktu eskiden. Amele amele bir şeylere tıkladım oğlum.
Vehçiler Store'a gidiyor. Vehçiler.
Ha Verce Store'a git ya.
Ben Store'da yanında. Bunun parası var mıydı? Ben onu
Bende 60K var, yürü yürü.
30K'ya da atarım ben sana işte.
Uçak alak diyeceğim. Uçak buradan alınmaz ki. Şeye gitmemiz lazım. Havalimanına.
Uçak havalimanı.
Kajman alak kajman.
Olabilir.
Sen sürersin ya da ben sürerim. Sen alta geçersin. Fark etmez.
Ben sürebilirim, güzel sürerim.
Tamam ben o zaman silah bende.
Tamam. Yüksek konusu valla. Bu yolda kim yaptıysa çok kötü yapmış. Ben de düz gidiyorum.
Dümdüz git ya, koy götüne gitsin. Nereye gittin abi, belki oradaki gidiyor. Ben de bir anda kamyon konvoyuna gideceğiz gibi hissettim de.
Onun avradını.
Aferin aferin ha ha. 2 dakika mapa bakalım dedik. Oho. Al işte öldük.
<laughs> 90 can.
Net öldük ya. Ben içeri gireyim de yamulmayayım ya. Vallahi fırlarım filan.
O değil mi? Uçarak ağaçtan kaçtı.
Fırlama var mı lan öyle bir şey? Ölünce fırlıyorsun ya artık. Deneme la deneme.
Ananı avradını.
Azar bizi gitmeden önce zaten boşuna boşuna oynamaya gerek yok.
Kaplumbağa gibi döndük ya.
Kim yapmış abi yolu, şu yola bak.
Yol kötü ya. Hazarda sıkıntı yok.
Bak gibi yapmaymışlar.
Ha, ağaçların arasından geçme de.
<laughs>
Onu yapmazsın. Oho, öldüm öldüm. Sal beni 35 can.
Patates benim gelişi ama.
<laughs> Ya öleceğiz.
Her türlü. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır yani.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dönmüyor ki araba.
Ne dönmüyor lan? Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu kamyonla gidelim.
<laughs> Kamyon abi atom bombasıyla. Bekle lan bekle. Treat'te kendini gerizekalı.
Oha 100 buldum.
Al al. Kamyon komuyu bize doğru yürüyor lan. O da işte bak bizi öldür diyor. Bizi gebert diyor.
Kesin öldürürsün ha.
Oo kamyoncu olduk. Yürü be.
<laughs> Dur lan dur, susturucu musturucu onları araklıyor.
Beleş mi?
Çok parayla alıyor.
Beleş.
Kamyonlar parayla alıyor.
<laughs> Hadi oğlum hadi ya.
Ya dur el kendime elliyorum. Ben oturmuş oraya ya.
Haydi Erkan, her yer kanaldan belası. <laughs> Vur vur daha vur. Daha ölmedik.
<laughs>
<laughs> Şimdi ayaktayız. Vur. Babanın malı sanki hala vuruyor.
Ben bunu FPS'den sürmeyi çok seviyorum. Tam bir köy kamyonu. Ortadaki logoyu sökmüşler.
Vallahi lan köylü kamyonu gibi. Sesi zaten aynısı. Seste yol kullanalım. Adam filan vardı şimdi bak Hazar. Biliyorum biz burada sapık gibi pusuyoruz.
Raji!
Tamam yok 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 tamam yok.
Öldü.
Araba parası vardı Hazar, koş koş koş.
Açıl ben alacağım.
Yokmuş. Ya kaçman çıkar. Para at para at. Nereye gidiyorsun lan?
Gemi gördüm orada, onlara gidiyorum.
Gemiyi mi alsak? Onun sikeyim.
Vurana çocuğu amına. Ananı sikerim vurma. Abi koştum duvarın arkasındayken vurdu.
Tek yedim ya annen ya.
Abi niye pis gibi?
Abi da oha sapa bak 3 kişi mi ne var orada?
Cesedimi tarıyorlar Sinan.
O sik. Azar hiç çıkma ölürsün. Adam çok pis pusmuş kayların üstünde.
Öldüm ki.
Allah belanı ben doğdum.
<laughs> Evin arkasında
Bir sik yapamadık ya başlayacağım ya. Sapık sapık insanlar geliyor ya. Havalimanı havalimanı gel gel havalimanı ama direkt ölürüz lan burada biz. Bizi burada yerler.
Ananı sikeyim, önüme uçak düştü Sinan.
Hazır biz direkt intihar etsek.
Ben Suriye.
Adam var adam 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 var bak bak. Strider'la geziniyor.
Strider'ı mı vuracaksın?
Oralarda.
Strider önünde. Abim tabancayla mı ateş edeyim amına koyayım? Dur pusu düzenliyorum ona. SU ile çıkacağım üstüne dur.
Sinan el yapımı ifritle döveceğim onu şimdi bak izle. Bir anda Ofroad Arm'da geliyor tarıyor ama.
Allahu Ekber.
Bir de driver kullanmıyor. Bak evet falan kullanıyor. Ben çok rahatım ya, aşırı rahatım.
Aldım tekerini, aldım aldım, baba tekeri indirdi.
Gördün mü?
Ama mermiyi de bitirdi. Bir tane daha var, bir tane daha offroad armut var, onu da biliyorum.
Nerede?
Bekle bekle, adamlar dizmiş lan benim için.
Ben kovalıyorum pezevenk.
Vur vur vur.
Seni bulacağım. Önüne kırdım. Kırdım ben. Ya beni vuruyor fark.
<laughs> Azar biliyorum, bıçaktırma.
Gel lan pezevenk. Kaçma öleceksin.
O Azar bomba sıkıyor Azar. Azar kaç Azar. Azar kaç. Havadan bir şeyler sıkıyor. Azar uçak.
Strider'ı tamir ediyorum şu an. Kafama mermi attı.
Al işte. Oyun çok kötü be. Oyun çökmedi. Oyun çökmedi.
Oğlum adamı ben vurdum. Ben niye saymadı?
Başarabiliriz. Adam vurdu oğlum, adam. Arıyor.
Ya adam bombayla kase attı bana, olmuyor ya.
Ne yapıyor oğlum orada ya?
Öldüm ben. Strider kafama düştü patlayıp.
Abi on. Oğlum uçak uçuluyor ya. Zeminde duracak bir şey değil o. Zeminde uçak duruyordu ya. Kalktı bir şey. Kalkmış bir şey. Annen annen ya.
Bir de ben öldüm. Kanka şeyin üst tarafına gitsene, havaalanının üst tarafına git, orada yürüye.
Üreyeceğinden beni de üretecekler burada Azar.
Bak yürümeye çare yok.
Azar. Baba baba.
Kanka.
Adam yeni kalkış yaptı. Oğlum 3-4 tane jet var etrafında. Ne jet geliyor? Allah geliyor, bir şeyler geliyor ya. Oğlum jetlerin savaşı, yemin ederim jetlerin savaşı Astrider.
Güneşin jetleri.
Sola Türk mübarek. Adamlar giren geçen Sola Türk sanki ya.
Biz de alacaydık ölmeyeydik.
O vallahi amına koyayım ya. Orada kajman alsak var ya hepsini sikerdik. Düşüyorlar, ne oluyor Azar?
Oğlum ben adamı öldürmüştüm. Adam bombayla kase attı bak.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki askerler gibi hissettim kendimi. Silah yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Onun ya abi nereden sıkıyorsun? Annen anne.
Öldü mü?
Öldüm lan, ne ölü? Oho.
<laughs>
<laughs> Füze attı adam kafama ya. Bir adam bile alamamışız ya. Atı.
Ben aldım, kase attı ya. Bırak ya, oynamıyorum.
<laughs> Ben orada taradım adamı ya. Orada adam halletmiştik.
Oğlum Kase attılar ya.
Alacan kaçmanı. Vallahi yemin ederim bir daha yazar deneyelim. Gel gel bir daha. Bir kız.
Madalya var bende, sayılır mı?
Ya boş ver ya.
Bizim mekandayım.
Bizim mekan. Ne demek ya?
Evet, bizim mekanda
Burası bizim mekan niye olduysa. Ne güzel. Ama MK200 var. Tamam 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 bitti.
Daha demin de var dövmeden önce.
Hep var ya burası. Burası MK200.
Oha. Benim silah güçlü çar.
İnşallah canım.
MX var bende. Sinan, bin bakayım yavrum benimkine, biraz gezdireyim seni.
Ne var? Ya bir siktir o ne ya.
Gel gel.
<laughs> Çok hızlı.
<laughs> Gel bindirem ya.
<laughs> Yukarı doğru. <laughs> Bu sikme gel.
Bekle beni bekle. Bir dakika, ben bunu direkt üstüne... Sinan. Sinan, Allah'ını seviyorsan yanıma gel.
Ne yaptın lan?
Allah'ını seviyorsan yanıma gel. Uçuyorum.
<laughs> Oha.
Uçuyorum.
Onun üstüne nasıl çıktın?
<laughs> Bilmiyorum.
What the fuck?
Direkt gezdir beni.
Ne biliyorum lan buna? Bilemiyorum ki.
Ben bindim.
Hangi hayvan olasın? Sürebiliyor mu?
Abi beni gezdir ne olur.
Sürebiliyor mu?
Ben süremiyorum oğlum.
Aa, ne oluyor?
Kendi gitmeye çalışıyor. Seninki daha güzel ama seninki daha bir şekil. Benimki.
Kırmızı benimki. Renkli. Ben buna artı 5 dolar verdim.
Oyun dondu. Heh, geldi. O full paket değil mi?
Dur paket bu. Çaktırma.
Bayağı full paketmiş. Ben onu gördüm, ona gidiyorum.
Çaktır. Ne su lan, gel gel. Gel gel oğlum, Hatchback Sport'tur 2 dakika.
Adam var.
Nerede var? Nerede var? Azar mekan ver. Nerede Azar?
Öldü la, öldürdüm.
Nasıl öldürdü lan gel. Nerede adam?
Varsayı çalıyorum. Ne oluyor hala biri? Aa, emek sevesi varmış. Güçlü çarla vuramamış beni.
<laughs> Oo aslan. Sen de bir sus ya. Sus sus.
Vuruyor.
Motorunu bozdun da. Gel Hatchback Sport'a gel. Hemen gidelim.
Belki daha güçlü oğlum.
En hızlı giden kazanır hadi.
Emin misin?
Evet.
O su yalnız eline verdim abisi.
Daha tamir edeceğim.
Nereye gidiyoruz ki biz?
Ya yalnız benimki de 16 mermi var. Where is last store?
Evet, Bağcılar Store nerede işte?
Ben gidiyorum falan.
Nerede ne para bu mara bu?
Aa önümden çık. Makas atıyor.
Kime makas atıyorum birader?
Ay,
İşte böyle. Oğlum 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 Allah.
sen nerelerden gidiyor?
Ben bilmiyorum ya. Geziniyor mu?
Vallahi vururum. Çık lan.
Ha, vurursam böyle olur birader.
Vurur. Lan araba gidiyor durmuyor. Sinan uyandır beni. Ananı sikeyim öldüm.
Nasıl öldün ya? <laughs> Oğlum iki ben. Onun oha oha. Abi ne olur sıkma.
Ben kendim öldüm bilerek. Yok oldu ya.
Yürüyen sapık, ölmedim ölmedim. Dimdik ayaktayım. Araca bak araca.
Allah'ım.
Araca bak. Araç gitti aracın.
<laughs>
Bırak ya doğma öl Azar öl. <laughs> Ölme. Öl boş ver doğma filan. Doğmak neymiş bırak. O geliyor geliyor bir daha.
Araba sandım taşa binmeye çalışıyor.
Abi ne olur vurma ya. Allah abi ne olur ya.
Vurdu kaçtı bir de hani.
Sıkayım lan belki.
Burada Strider var. Geliyorum seni almaya.
Beni al. Al eve götür beni bırak. Al beslenmiş neymiş. Al eve götür beni bu ne? Gitti la.
Oh MXM'i de buldu baba.
Allah razı olsun ya. Azar seni sikmişler.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Aa seni sikmişler Azar.
Duman çıkıyor kafamdan fark ettin.
Ha şimdi video atın, şey atın zaten mesaj atın. Başka zaman yok. Şimdi mesaj atsın millet. Çaktırma. Çaktırma.
Ya takımın bir kili var o da önde ya.
Bir ya bırak ya. Aldı tabancayla balık öte. Adam bana F-16 ile sıkıyor ya. Vicdansız pezevenk ya.
<laughs> Tabancayla MXM'yi vurdum bak. Hüsnü çar vurdum.
Vay be.
Yarım saat taradı pezevenk. 16 mermisi kalmış.
Ama anlarım da saldırırsın da bu kadar değil be. Bu kadar biz de
Olmuş ya.
yani Aspect Sport var lan altında HMG falan da yok lan vicdansız. Azar neredesin lan sen? Azar Azar oha Strider falan. Ben gidiyorum bekle arkamdan gel.
Bak bununla çarparsak sen ölürsün haberin olsun.
Benden hızlı gidiyor değil mi? Hızlı gitmiyor gerçi. Daha rahat gidiyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Yoldan gidiyorum kanka ben yol. Azar geliyor ya.
Ay yağmura gidersin. Bana bomba attılar.
Azar göttü elini. Anneni sikeyim ya. Öldüm öldüm. Öldüm. Adam bir daha gelmiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeter daha yeter. Bıktık bıktık damarlarım kes. Sen git ben orada doğayım. Sal beni. Sen git orada doğayım.
Gidebileceğim inşallah. Bana da atıyor da çünkü mermi dojluyorum şu an.
Neredesin? Ben herhangi yere basayım bak. Öldün mü?
Arkaya geçti pezevenk.
O sesi geldi.
Oy. Oy.
Oğlum ne oluyor yukarıda? Oğlum çok elik. Oha!
Oğlum bana kötü şeyler yaptılar Sinan.
Gördüm gördüm. HD izledim ben orayı.
Biri bıraktı, biri vurdu.
Oo.
Biri pas attı, biri şut attı.
Doğdu. Şurada bir şey gördüm.
Aha ATV.
Bir iki pas attılar, ona dua edelim. Yakınız yakın Azar. Yürüyerek gidebiliriz. Boş ver aracı.
Gidersin yürüyerek adamlar tarıyor.
Lan boş ver oğlum, görmezler işte, çalıyız biz çalı.
Ama kokumuzu alıyor, görmüyor ki.
Sapık sapık.
Ben buna gideceğim.
Bunda ısı şey var değil mi lan? Var var, %100 var çünkü o böyle bir sapık vuruş olamaz.
<laughs> Yani
O adam tarıyor da tarıyor ya, vicdansız. Anlarım öldürürsün de o kadar acı bir şekilde değil ya.
bu benim ATV Strider'dan hızlı gidiyor.
ATV'den korktum. Gel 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 al beni. O kadar artık korku oluştu ya.
Strider'dan daha hızlı gidiyor. Ben bunu mermi kesin dojlarım. <laughs> Bu da koşarak geliyor amına.
Gel bas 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 bas. Hacmen alacak paramız olmayabilir ama gururumuz var, bas.
Daha kala.
MX'den var bir şey arabada. Şş, yatırma. Tank mı alalım? Tank alalım. Bir şey yapamıyoruz ki tankla. Adamlar terörist gibi tarıyor. Air şey alalım. Air şeyli. Air tanklar var ya. Uçakları patlatıyor.
Bilmiyorum artık. Ne buluyorsan al, ben savunacağım orada çünkü. Bir de bu ATV düz niye gitmiyor?
Ne 700 ayarları bozuk. Hemen 200 metrede dur yürek. Ölüyoruz yoksa. Sal burada mesela. Sal burada. Öldük zaten. Öleceğiz zaten yani. Öldük. Çok güzel durduk ama yani. Fren yok sanki araçta, kullanmıyorum.
<laughs> Yanlayarak durdum.
Fren mi? Allah Allah. Kim kullanıyor freni ya? Yıl olmuş 2035.
Silahı bırak. Tövbe estağfurullah. Silahı arkana koy dese daha mantıklı değil mi? Bak taşların orada adam var. Onu vurmamız lazım.
Gitmeyip orada beklediyse vursun zaten bizi Sinan.
Bekle bekle.
Hangi taş?
Bekle bekle.
Baksana bir.
Sanki ön taşlar.
Ön taş. Allah Allah.
Yok ön öyle yani öyle bir.
Ne kadar açıklayıcı.
Oğlum <laughs> o açıklama işte herkes yapamaz.
Ben şey götürüyorum kendime. Ben kendime duvar götürüyorum.
Duvar.
Götüremiyorum.
Anladım.
Götüremedim. Hayır dedi. Götüremem dedi.
Adam yok. Görünürde hiç.
Gördüm var adam sahilde.
Şakaydım.
Harbiden sahilde adam.
Ben şaka yaptım zaten ya. Ben de ben yarar görüşümde değil şu an adam.
Hakkı abi gruba gel.
Ben şuradan devam edersem
Oğlum susun konuşmayın ya. Korkuyoruz.
korkarım ondan. Bekle. Şu an önlüyorum onu. Şu taşı çıkabilirsem vururum. Ananı sikeyim, paraşütle indi. Önüme adam indi amına.
Öldü. Bir tane bitti, bir tane bitti.
Bir tane daha var benim buralarda. Benim buradakini mi vurdun?
Taşın üstündeydi. Öldü.
Benim buradaki...
Bilmiyorum, bir tane adam vurdum da şeyin Barış'ı yani %100. Sahilde geziniyor muydu adam seninki?
Aha. Aynen o sahildeydi.
İki adam vurdum ama kaç adam olacak?
Kaç vurdun?
İki.
2 ise bitti ya. Ama paraşütle benim yanıma indi adam.
Onu öldürdüm. Onu da indiği an öldü zaten o şey indi ya çatı. O ikini onu öldürdüm, sonra birisine onu tek attım zaten.
Bitti o zaman.
Ananı ana öldüm Azar. Azar aa, ölmedim.
Ya bir ölme yeter ya.
Ya kes lan, iki adam vurdum. Bir tanesini saymadılar mı? Saydılar. Yo, seninkini saymamışlar Azar.
Nasıl ölme?
Bak.
Yo var ya bir kilim var. Bak bir kilim var.
Ha, gruptan bakacağım.
Bak.
Pardon kardeşim.
Salak.
Dördüncü zaş.
Harbi mi lan? Vay be. Bak burada biri ölmüş. Aa kendim lan. Vay aman.
Vah vah vah. Paraları al lan.
MK200'ümü çaldım.
Para var ya Azar Azar paraları al.
Kendi paramı da çaldım. Kendimi çaldım lan.
Bak sapık gibi şey duran falan yoktur değil mi lan?
Olabilir.
15K aldım.
Ah, kendi beni sikmişlerdi burada işte. 62 aldım.
Ay.
Bekle bekle. Şeyi çıkartıyorum. Ne çıkartayım?
Ne?
Ne vereyim abime?
Ya, büyük bir şeyler. Dur ben de bakayım bir.
Tank bak. Air tanklarından çıkarttığım tek atalım.
Helikopter. Bir dakika lan.
Helikopter mi çıkartacağız? Kajvan kajvan. Kajvan.
Ne kadar?
100 bin. Bende var 100 bin. Çıkartıyorum.
Bir dakika, onun daha üstlerine bak.
Yok.
10 mu?
O en iyisi o. Çıkarttım.
Tamam çıkar.
Bir siyah çıkarttım ya.
Aa.
Bak ya.
Anam mermi geliyor.
Yeter yeter. Yorda niye vuruyorsun? Beni al Azar.
Dur, adamı gördüm.
Kalk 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 kalk. Korkut.
Kalkmıyor galiba bu.
Çok uzun süre kalkması.
Neyse kalktım da. Kalkacak. Motoru vurdu orospu çocuğu.
Neyle sıkıyor oğlum? Tankla falan mı sıkıyor? Oraya mı tank getirmiş?
Bilmiyorum.
Ya, havalimanında doğdum ya. Öldürün hadi, bekliyorum.
Göremedim ki.
Tank durmuş sapık gibi bana bakıyor. Kaç. Öldün mü?
Hayır dur. Sus. Mermileri doyuruyorum şu an.
Neyle vuruyor lan o kadar?
Ya nerede bu? Dağda.
Adamı? Yarilla. Oo, orada. <laughs> Yarilla.
Cam basıyorum, evi vuruyor ya.
Hazır bence bugünlük işimizde başarısız olduk. Bir kaçman alamadık. 26 dakikada evet alamadık.
Abi. Adama döneyim dedim, headshot attı.
Aa,
Bu silah güçlü silah.
bunun silah bir şey var.
Harbi güçlü silah. <laughs>
Bence Hazar canım benim bir dakika tamam anladım.
Tek mermiyle gitti.
Adam seni bildiğim sikmiş, biz onu anladık.
Evet öyle yaptı.
İşte böylece bu video yeterli, 26 dakika oldu. Hazar söyleyeceğim bir şey var mı son olarak?
Yok.
Yok. Niye yok?
Beğenmeyin, abone olun, like atın.
Aynen ben ölecektim zaten. Beğenenler beğenme tuşuna, beğenmeyenler ise beğenme tuşuna bassın. Ama beğenme tuşuna basarsanız daha çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız için çok önemli. Bunlara göre videoları devam ettireceğiz ya da daha değişik modlar çekebiliriz yani. Ondan dolayı. Ya da bak şunu da yapabiliriz. Bak. Hazır bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Hayır.
Hazar da beni öldürebilir. Hadi görüşürüz beyler. Öptüm. Hazar da böyle sikildi beyler. Gördüğünüz kadarıyla. Hadi görüşürüz.